Barış Özbaş, Kur'an neden bahsetmiyor Mehdi'den? Eğer Mehdi'den bahsetse o zaman Mehdi çıktığında çok büyük olay çıkar. Peygamber gibi olmuş olur. Peygamber olmadığı için, hatem veli olduğu için Allah Kur'an'da kapalı bir üslupla anlatıyor. Nasıl yapıyor Cenab-ı Allah? Diyor ki mesela, Müslümanlar Allah'tan bir lider isterler zor anlarında.
Evet inşallah.
İstemeleri gerekir diyor. Yani ayetten anlaşılan açıkça bu oluyor. Zor anlarında yaşlıların, şu ışığa bir yastık falan koysana. Çocukların, yaşlıların, mustazafların ezildiği bir dönemde Allah'tan lider isteyin, bir baş isteyin, bir Mehdi isteyin diyor.
Evet. Evet.
Ayet açık.
Evet.
Ayeti biliyor musun?
Biliyorum hocam inşallah.
Söyle.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Size ne oluyor ki Allah yolunda ve e, Rabbimiz halkı bizi zalim olan bu ülkeden çıkar. Bize katından bir veli gönder.
Hah. Bak zor durumda kalmış önce. Dikkat et. Ayete dikkat et. Zor durumda.
Evet.
Ba- başa al ayeti.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Size ne oluyor ki Allah yolunda ve Rabbimiz halkı zalim olan bu ülkeden bizi çıkar.
Hah, bir deccal hakimiyeti var.
İnşallah.
Bir ızdırap dünyaya sarmış.
İnşallah.
Ve size ne oluyor ki diyor Allah, bak uyarıyor.
Evet.
Evet.
Bize katından bir veli gönder.
Bir veli. Evet.
Bize katından bir yardım eden yolla.
Ha, yardım eden yolla. Geç ya.
Diyen kadınlar, çocuklar ve erkeklerden zayıf bırakılmışlar adına niye mücadele etmiyorsunuz?
Bak diyen. Demek ki müminler bunu diyecek.
Evet inşallah.
Ne zaman? Zorda kaldıklarında. Şu an zorda kaldılar mı? Kaldılar.
Evet.
Mehdi zaten zorda kalınca çıkıyor.
Evet inşallah hocam.
Ayet için Mehdiyeti soruyorsun işte apaçık ayet.
Evet hocam inşallah.
Çok sarih ayet sana. Nur suresinin elli beşinci ayetinde Cenab-ı Allah İslam'ı dünyaya sosyal, siyasi her yönden hakim edeceğim diyor. Sadece samimi olacaksınız diyor. Benim istediğim bu diyor. Ama dünyaya hakimiyetim kesin diyor.
Evet.
Bu ne bu? Anlatılan.
Evet inşallah.
Dünya hakimiyetinin diğer adı nedir? Mehdiyet değil midir? Ne kadar sarih, ne kadar açık.
Hocam Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir diyor.
Tabii iman edecek ama samimi olacak.
Evet.
Ben dünyaya hakim edeceğim size diyor Cenab-ı Allah. Vakti geldi.
İnşallah.
Başka bir ayette de Allah şöyle buyuruyor hocam. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Oysa onlar e, kafirler istemese bile Allah nurunu tamamlayıcıdır.
Maşallah.
Ha bak Allah nurunu tamamlayacak. Ne demek? Siyasi, politik, kültürel her yönden hakimiyet. Bak diyor korkuların ardından güven gelecek diyor Cenab-ı Allah.
Evet hocam.
Ve yeryüzüne sizi hakim edeceğim diyor.
İnşallah.
Kur'an'da birçok yerde arza sizi hakim edeceğim.
İnşallah.
E Mehdiyet işte.
İnşallah.
Onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysak onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacağız diyor hocam.
Onlardan öncekiler, e bak Kur'an'a, ondakiler, ondan öncekiler kimmiş? Bakıyoruz. Musa Aleyhisselam'ın devrinde var mı? Yok. İsa Aleyhisselam devrinde var mı? Yok.
Evet.
Zülkarneyn devrine bakıyoruz? Var.
Evet.
Süleyman devrine bakıyoruz? Var. Hazreti Yusuf devrine bakıyoruz? Var. Ama Yusuf devrinde bölgesel hakimiyet.
Evet.
Süleyman dünya hakimi.
Evet.
Maşallah.
Zülkarneyn dünya hakimi. Daha öncekileri nasıl dünya hakimi yaptıysak siz de yapacağız diyor.
Evet.
Bu Allah'ın sözü yerine geldi mi? Gelmedi.
İnşallah.
Vakit var mı? Çok az vakit var. O sözün vakti geldi artık.
İnşallah.
Şu an o sözün vakti içindeyiz.
Bir ayette de hocam inşallah e, gelecek bir elçiden bahsediliyor. Andolsun peygamberlerden bir söz almıştık diyor. Size beraberinizdekini doğrulayan bir elçi geldiğinde ona iman edeceksiniz. Bu ağır sözümü aldınız mı? Evet aldık diye cevap veriyorlar. O peygamberleri de başka bir ayette Allah açıklıyor. Senden diyor.
Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem'den, evet.
Evet. Nuh'tan, Musa'dan, e, İsa'dan, İbrahim'den inşallah.
İbrahim'den söz aldık diyor.
Evet.
Maşallah.
Peygamberimizden de söz alınıyor.
Maşallah.
Evet.
Kim bu kişi?
Maşallah.
Evet.
İnşallah.
Peygamberimiz bir insana yardımdan mükellef.
Evet.
Bir dünya fatihine yardımdan mükellef.
İnşallah.
O da hadisleriyle, mucizelere yardımcı oluyor işte.
Evet. Evet inşallah. Maşallah.
Hocam Zülkarneyn'i de zor durumdayken yardıma çağırıyorlardı inşallah. Allah.
Tabi zor haldeyken çağrılıyor Zülkarneyn.
Evet.
Yecüc Mecüc zuhur etti diyorlar. Fitne çıkarıyor yeryüzünde. Ne istiyorsan yapalım, yeter ki bizi kurtar diyorlar.
Evet inşallah. Bir de e, hocam andolsun zikirde ve Tevrat'ta geleceği bulunan bir kişiden bahsediliyor inşallah. Andolsun yazdık diyor orada inşallah. Orada yazılan da Kral Mesih, Mehdi, Mehdi tarif ediliyor inşallah.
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 Bak Tevrat'a ve Zebur'a gönderme yapıyor Cenab-ı Allah. Adam diyor ki Tevrat geçerli değil. Ya Allah geçerli diyor, gönderme yapıyor diyoruz. Yok geçerli değil diyor. O zaman dinden çıkarsın. Olur mu öyle şey?
Kur'an için önceki kitapları doğrulayıcıdır diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de inşallah.
Tabii.
Peygamberimiz de başka bir hadisinde e, dünyaya üç kafirin hakim olduğunu ve e, Süleyman ve Zülkarneyn, iki kafir, evet, Nemrut ve Buhtunnasır, Müslümanlardan da e, Zülkarneyn, Süleyman ve torunlarından Mehdi hakim olacak diye açıkça belirtiyor inşallah.
İki kafir. Evet. Son olarak diyor, beşinci olarak evlatlarımdan Muhammed Mehdi dünyaya hakim olacak diyor.